Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Fly Biblos Teknoloji'nin Ankara'daki ofisini ziyaret eden Ürdünlü heyet ürünler hakkında bilgi aldı. Türkiye ile Cibuti arasında askeri eğitim işbirliği anlaşması, askeri mali işbirliği anlaşması ve nakdi yardım uygulama protokolü imzalandı. S T M, Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterindeki Gür sınıfı denizaltıları milli ve modern sistemlerle donatacağını duyurdu. TÜBİTAK Bilgem tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli ve milli sivil gözetim radarının saha kabulü başarıyla yapıldı. Radar Gaziantep Havalimanı'nda hizmet verecek. Türkiye ile Arnavutluk arasında askeri çerçeve anlaşması imzalandı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün ve beraberindeki heyet Irak'ta çeşitli temaslarda bulundu. Nijerya Savunma Bakanı Muhammed Badaru Ebubekir ve beraberindeki heyet Savunma Sanayi Başkanlığı'nı ziyaret etti. Turaç üretimine başladığı Mini Slug ile yivsiz tüfeklerin fişek kapasitesini yüzde elli artırdığını açıkladı. Dasal Havacılık firmasıyla Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Petra Global arasında iyi niyet sözleşmesi ve acentelik anlaşması imzalandı. Bayraktar Akıncı TİHA Aselflir beş yüz ile ilk atış testinde M A M T ve M A M L mühimmatını kullanarak deniz üstünde seyreden Albatros İ D A'yı başarıyla imha etti. TürkSat'ın girişimcilik projesi Yörünge'de açık inovasyon dönemi başladı. Otokar'ın da aralarında bulunduğu Koç topluluğu şirketlerinin katkılarıyla kurulan Koç Üniversitesi Hidrojen Teknolojileri Merkezi faaliyete geçti. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde TUSAŞ tarafından yapımı tamamlanan ve uçak, İHA, helikopter parçaları üretilecek havacılık yapısalları üretim tesisi törenle hizmete açıldı. Türkiye ile Bulgaristan arasında sınır geçişli hava polisliği mutabakat muhtırası imzalandı. Konya'da faaliyet yürüten Derya Arms firması tarafından üretilen polimer gövdeli tabanca D Y dokuz makine kimya endüstrisinde satışa çıktı.
Bayraktar T B üç SİHA on sekizinci uçuşunda yüksek irtifa sistem performans testini başarıyla tamamladı. Aselsan'la platform üreticisi müşterisi arasında Avrupa Birliği üyesi bir ülkenin son kullanımına yönelik kara araçları faydalı yükleri ihracatıyla ilgili on iki milyon seksen dokuz bin dolarlık sözleşme imzalandı. Borsa İstanbul'da işlem gören Pasifik Teknoloji, Türk savunma sanayi şirketlerinden Titra Teknoloji'nin yüzde elli bir hissesini dört yüz yetmiş sekiz milyon yüz doksan yedi bin liraya satın aldı. Aselsan'la Nurol Makine arasında dört çarpı dört taktik tekerlekli zırhlı araç Ejder Yalçın'ın ihracatı için tedarik edilecek silah kulesi ve atış yeri hedef sistemine yönelik sözleşme imzalandı. Bayraktar Akıncı C bin yedi yüz beygir güce sahip yeni motoruyla ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi tarafından organize edilen ve bu sene dördüncüsü yapılan Siber Güvenlik Sektör Zirvesi Antalya'da gerçekleşti.